Selamünaleyküm öncelikle arkadaşlar. Bugün Fiat Fiorino aracımız iki bin yirmi iki model arıza lambası yandığı için gelmiş. Bilgisayarımızı bağladık. Partikülle alakalı sıkıntılarımız var. Bunun temizliği için önce ölçüm yapıyoruz. Ee, bunu getiren ustamız önce içine bir ilaç sıkmış. Bu temizleyici spreylerden aracla dolaşmış, gazlamış ama açılmamış. Şu an aracın rölantideki değeri yüz elli milibar. Çok aşırı yüksek bizim için. Bunu sökerek temizlememiz gerekiyor. Gaz verdiğimizde iki bin beş yüz devirde beş yüz milibar veriyor. Yani bu filtrenin geri basıncının tıkalı olduğunu belirtiyor. Araç üstü temizlikler her araca olmuyor. Sadece, ee, şu saatte gördüğünüz gibi üç yüz milibara kadar olursa üç bin devirde tabii ki o zaman üzerine temizlik yapıyoruz. Yoksa ilaç bile içinden geçmeyecek kadar tıkanıklık oluyor. Bilginiz olsun. Her araca üzerine temizlik yapılmaz. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.